Selamun aleyküm dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abi bugün on beş bin T L'lik bir bakiyem vardı. Yine çevirdim falan, gördüğünüz üzere zaten. Abi ben ee, şu ilk eli bir vuracağım. Oyun bana çok açık geldi. Şansıma çok güveniyorum. Umarım da öyle olur. <clears throat> Tamam, maviler. Bir müdahale. Lan çarpanımız da çok güzel. Efsanesin sen. Çok iyisin oğlum. Efsane lan. Lan işte bu be. Abi bugün, bugün bilmiyorum. Bonanza çok bana böyle şey açık gibi görünüyor. Şu çarpanların güzelliğine bak. Güzel. Kötü değil abi. üç yüz doksanda buradan aldık. Zaten attığımızı çıkarttı diyebiliriz. Şöyle bir müdahale ettim. Son saniyede. Yine altı bin, altı binlik alacağım. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Hadi ama. Ya ciddi misin? Tamam, artı beş geldi. Of, devam et lan. Çarpanımız da olsaydı. Ufacık yerden dünyaları alırdık. Lan oğlum bu ne lan? yirmi altı çarpan. Yemin ediyorum arkadaşlar bak, güzel bir combo yerini yakaladığımız anda kasa uçacak. Net yani. Ya elimdeydi. Çarpanlar efsane. Çarpanlar miko. <clears throat> Beyler, yapılacak şey bellidir. Beyler bayanlar. Eşek değilse bir yedi yüz altı yüz lira verir yani. Niyeti bozduk bugün ya. altı altı basıyoruz. Müdahaleyle mi gitsek ya? Şöyle. Müdahale yapınca daha iyi oluyor anasını satayım. Şuna bak. Çarpan at lan. Tamam. Başka bir şey vermez. Bari çarpan ver. Ya çok güzel komboları yakalıyoruz. Çarpanımız yok abi ya. Yalnız bu arada şey de güzelmiş ha. Böyle Müdahale ede ede güzelmiş yani, ben bunu deneyeceğim yani şu an. Vurduk ilk müdahalemizi. Çarpanımız güzel ama Allah razı olsun patlamayın. Bir daha vurdum. Çok güzel. Çok güzelsin. At lan bir elli yüz çarpandan ya da yeşil. Bir tane yeşille verse var ya şunu. Lan mü-, müdahale yapmak iyiymiş ha. Vurdum müdahaleyi. Bir daha vurdum. Lan şu çarpanı daha güzel yerde kullandırdık ya. Vallahi beyler. Şey ha. Müdahale iyiymiş yani. Şuna bak. Bir daha müdahale. Vurdum müdahaleyi. Bir daha müdahale lan. Vallahi iyiymiş dediğim, bak yemin ediyorum size. İyiymiş, güzelmiş dediğim on saniye yaşıyor ya. Ya ben alacağım ya buradan. Müdahale ede ede alacağım abi. Bir daha müdahale. Vur müdahaleleri. Full müdahale yapacağım bu sefer. Ver yeşilde derken erkenden kesti, Allah razı olsun. Of, çok güzel, artı beşimizi aldık. Oo, çok güzel. At lan bir çarpanla şunun on katına alak lan. Anana avradını senin. Çok bir çarpanımız olsaydı, on çarpanımız falan. Full müdahale oynayacağım ya. Vermezse de. Oo, bir artı beş daha aldık. Çok iyi. Ya gerçi kullandırtmıyor ki artı beşlerde lan yirmi çarpan. Daha güzel şeyler olabilirdi. <clears throat> Abi bak farkında mısınız? Hepsi sınırda ya. Hepsi sınırda. Müdahale. Bir daha müdahale. Full müdahale ya. Lan elli çarpan geldi, işte bu be. İşte bu be. Lan pembe. Bir pembe. İşte bu. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar abi. Çok güzel. Mükemmel aldık. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte istediğim şey buydu benim ya. Son elde yapar mısın? Tamam. Ver. Erik ver. Erik. Atman bu kadar isteseydim. Abi istediğim yere ulaştım zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi müdahale ede ede vura vura aldık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.